Mi Robot süpürgeyi anlatacağım. E, Mi Robot süpürgeyi kullanabilmek için ilk baş Mi Home uygulamasını indirip e, süpürgenizi Mi Home uygulamasına tanıtmanız gerekiyor. Bu tanıtma işlemini gerçekleştirdikten sonra e, süpürgeniz hakkında birçok bilgiye ulaşabiliyorsunuz Mi Home üzerinden. E, süpürgemizin kaç metrekarelik alanı temizlediği, yüzde kaç şarjının olduğu, ne kadar zaman çalışarak temizlik yaptığı bilgisine ana ekrandan ulaşabiliyoruz. Bu bölgeye de evimizin krokisini çiziyor. E, hangi alanların temizlendiğini, hangi alanların da temizlenmediğini rahatlıkla görebiliyoruz. Yukarıdaki kısma tıkladığımız zaman ise buradan ayarlarını yapabiliyoruz. E, hangi zaman aralığında çalışıp e, kapanmasını e, uygulama üzerinden belirleyebiliyoruz. Ben kendim çalıştırıyorum. Belli bir zaman aralığında çalışmasını ayarlamadım. İstersek ayarlayabiliyoruz. Robot süpürgemizin sesini ayarlayabiliyoruz e, ve konuşacağı dili seçebiliyoruz. E, ben İngilizce olarak ayarladım. Türkçe dil seçeneği benim cihazımda yok. E, sesini de orta şiddette ayarlamıştım. Bir senedir de bu şekilde kullanıyorum. Temizlik yapma modu var. Gece modu, standart mod, turbo mod, maksimum mod. Bu modlardan uygun olanı kendimize seçerek çalıştırabiliriz. Ben turbo modu seçtim ama gece rahatsız etmemek için insanları gece modunda seçebiliriz. Bir de uzaktan kumanda modu var. Sanki bir uzaktan kumandalı arabaymış gibi süpürgemizi sağa sola ileriye geriye hareket ettirebiliyoruz. Böyle bir özelliğimiz de var. Burada da e, ne, ne kadar zaman çalıştırıldığı, kaç metrekare alan temizlendiği, saat kaçta çalıştırıldığı gibi bilgilere ulaşabiliyoruz. Süpürgemizin filtresinin ömrünün ne kadar kaldığını, altındaki üç kollu temizleme aparatının ömrünün ne kadar kaldığını, e, altında dönen par-, uzun parçanın e, ömrünün ne kadar kaldığını öğrenebiliyoruz ve sensör temizliğinin e, ne kadar kaldığını görebiliyoruz. Daha öncesinde sensörü temizlediğim için yüzde yüz. Diğer parçalar daha değişmedi. E, parçalarına artık Türkiye'de de kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Daha öncesinde Türkiye'de bulmak biraz zordu. E, manuel kullanım kılavuzu da var burada ve videolarını da izleyebiliyoruz şu şekilde. Videoları da yer alıyor. Kullanım kılavuzunu okumaya gerek yok. Direkt buradan da kullanım kılavuzuna e, görüntülü olarak ulaşabiliyoruz.
Temizlik robotumuzun ismini değiştirebiliyoruz. Ben kül kedisi olarak koymuştum. İsteğe bağlı olarak değiştirebilirsiniz. Burada da e, işte diğer bilgiler, oturma odası vesaire vesaire diye ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar o kadar önemli değil artık. Update e, edebilirsiniz. Güncellemeleri kontrol edin. E, bir senede dört beş kere güncelleme geldi. Güncellemeleri kontrol etmekte fayda var. E, şimdi çalıştıralım ve e, evimizi temizleyelim. Mi Home uygulamasını açtık. Şimdi süpürgemizi çalıştıralım. Evet, süpürgemiz çalışmaya başladı. Telefonla şu an herhangi bir işimiz yok. Kapatabiliriz. Kanepemizin altını süpürmeye başladım. Yaklaşık on iki santimlik bir boyu var süpürgenin. O yüzden kanepelerin ayaklarını yükseltmeniz gerekebilir. Ben kanepemizin ayaklarını yükselttim. Kanepelerin altlarını rahatlıkla süpürebilsin diye. Şu an süpürüyor. Gayet hızlı bir şekilde. Evi süpürme işlemini bitirdi. Şimdi e, standına doğru gidiyor.
Şimdi şarj standına yerleşti ve şarj olmaya başladı. Bakalım. Ee, yaklaşık dört gün önce detaylı bir temizlik yapılmıştı. Ee, dört gün sonunda evimiz ne halde? Tabi evde iki tane çocuk da var. Onları da değerlendirmek lazım. Haznemizin içerisi dolmuş durumda. Haznemizi boşaltalım. Şimdi Mi temizlik robotunun dış görünümünden bahsedeceğim. Burada büyükçe bir kapağımız var. Bu kapağı açtığımız zaman toz haznesine ulaşabiliyoruz. Toz haznemizi şöyle tutarak rahatlıkla yerinden çıkartabiliyoruz. Ee, üst kapağımız açılmıyor, yan kapak açılıyor. Yan kapağı çekerek açıp içerisindeki tozu boşaltabiliyoruz. Tekrardan kapağı kapattıktan sonra yerine oturtup hafifçe bastırıyoruz. Ee, tekrardan açalım. Şu burada da filtremiz yer alıyor. Filtremizin de belli bir ömrü var. Filtrenin belli bir ömür sonunda değiştirilmesi gerekiyor. Mi temizlik robotumuzun üzerinde üç tane düğme yer alıyor. Birincisi çalıştırma, yani açma ve kapatma düğmesi. İkincisi şarj ünitesine gitme düğmesi. Üzerinde ev resmi var. Ve üçüncüsü de şurada iğne ile basabildiğimiz reset düğmesi. Wi-Fi'ye bağlı olduğunu gösteren de bir tane ledimiz var burada. Kapağı kapatıyoruz. Burada bir sensörümüz var. Ön tarafta bir sensörümüz var. Altta da bir, iki, üç ve dört adet sensörümüz var. Bunların zaman içerisinde tozlandığı için tozların temizlenmesi gerekiyor. Altta bir fırçamız var. Bunun belli bir zaman aralığında değiştirilmesi gerekiyor. Bir sene oldu. Yavaş yavaş yıpranmaya başladı. Altta bir fırçamız daha var. Şu buralardan bastırdığımız zaman rahatlıkla yerinden çıkartılabiliyor. Bunun da e, yanında gelen kutusundan çıkan bıçak yardımıyla temizlenmesi gerekiyor. Bunun da belli bir ömrü var. E, belli bir süre sonunda bu parçanın da, bu parçanın da değiştirilmesi gerekiyor. Şu plastik parçamız değişmiyor. Şu dönen parçamız değişiyor. Burada da bu parçamız değişiyor. Ve içerisindeki filtrenin de Belli bir zaman aralığında değiştirilmesi gerekiyor. Ee, bir sene boyunca kullanmış olduğumuz temizlik robotundan gayet memnunuz. Ee, hala da problemsiz olarak çalışmakta. Parçalarımız da daha çok eskimedi. Ee, daha e, kullanılabilir durumda. Demek ki bir sene boyunca kullansak da e, parça değiştirmiyoruz. Parçaları uzun ömürlü. E, eskiden Türkiye'de yedek parçası bulunmuyordu ama artık e, yedek parçası da rahatlıkla bulunabiliyor. Gayet güzel, işimizi kolaylaştıran bir ürün. O yüzden tavsiye ederim. E, fiyatlar dolar endeksli olduğu için e, fiyatlar daha da arttı. Ben bunu e, Banggood sitesinden almıştım. O zaman Türkiye'de yaygın değildi. Banggood sitesinden almıştım. bin yedi yüz liraya e, artı vergiye gelmişti. Ama günümüzde tabi bu rakamlara bulmak çok zor.